Değerli izleyicilerim, hepinize merhaba. Şimdi elimde tanıtmak istediğim bir kitap var. Benim Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olmam nedeniyle, Gazi mezunu olmam nedeniyle şu anda Gazi Üniversitesi ve Gazi Üniversitesi'nde 1926 yılında Mustafa Necati'nin yaptırıp açtığı ortaokul ve liselere değişik alanlarda öğretmen yetiştiren ve okullara müfettiş yetiştiren ve Cumhuriyet eğitiminin en köklü, en önemli okulunu açan Mustafa Necati'den söz edeceğim. Elimde Mustafa Necati'nin 350 sayfalık kitabı var ve alt başlıkta Mustafa Necati Cumhuriyet Eğitimi diye başlıyor. 1921 yılında Mustafa Necati İzmir ve çevresinde Kuvayi Milliye direnişçiliğinden ilk meclise milletvekili olarak seçilir gelir ve Sakarya Savaşı'na sayılı günler kalmıştır. Öğretmenlerin, öğretmen örgütünün bir genel kurulu olur. Bu genel kurula Mustafa Kemal de katılır. Mustafa Kemal şöyle salona girince içerideki duruma bakar. Az sayıda bayan öğretmen vardır. Hepsinin yüzü peçelidir, hepsi çarşaflıdır ve arka sırada, en arkada bir köşeye erkeklerden ayrı, erkek öğretmenlerden ayrı oturmuşlardır. Mustafa Kemal Milli Eğitim Bakanı'na, o günkü Milli Eğitim Bakanı Mustafa Necati değil, daha sonra Mustafa Necati Milli Eğitim Bakanı olacak ve Cumhuriyet'in köklü eğitim devrimlerine imzasını atacak. Mustafa Necati de salondadır. Mustafa Kemal öğretmenlere şöyle seslenir. Hanım öğretmenleri arkaya atmışsınız. Erkek öğretmenler ön sıralara yerleşmişsiniz. Neden ayrı oturuyorsunuz? Erkek arkadaşlar, öğretmen arkadaşlar, sizin kendinize güveniniz mi yok? Hanım arkadaşlar, siz iffetinizden endişe mi ediyorsunuz? Bizim öğretmenimiz, çocuklarımızı yetiştirecek öğretmenimiz bu şekilde oturmamalıdır. Lütfen Milli Eğitim Bakanı oturuş düzenini karma yapın der. Ve bir daha da Böyle bir öğretmen topluluğuna seslenmek istemiyorum der. Sonra bu konuşmanın arkasından zaman geçer, Kurtuluş Savaşı örgütlenir. Ankara'daki Öğretmen Birliği, Öğretmen Örgütü Kurtuluş Savaşı'na katkıda bulunur, destek verir ve savaşlar başarılır. En son Afyon'da Başkomutanlık Savaşı, Afyon'daki savaşta Yunanlılar yenilirler ve Mustafa Kemal bütün ordular hedefiniz Akdeniz'dir ileri diye hedef gösterir. Hedefiniz Akdeniz'dir dediği hedef Yunanlılarla birlikte hızlıca yol alarak Yunanlıları İzmir'den denize dökmek ve toparlanmalarına fırsat vermemektir. 10 gün içinde İzmir'e girilir. İzmir'e girildikten sonra İtalyanlar daha önceden gitmiştir. Fransızlarla anlaşma yapılmıştır. Doğu cephesi kurtarılmıştır ve sadece Boğazlar'da, İstanbul'da ve Trakya'da işgal vardır. Mustafa Kemal bütün gücünü, bütün çalışma programının yoğunluğunu Bursa üzerinde toplar ve 1. 2. Ordu birliklerini Boğazlara yönlendirir. Ordu birlikleri Boğazlara gider ve sonuçta Bursa'yı 10 Eylül'de İzmir'e girer o askerlerimiz. 9 Eylül'de, 10 Eylül'de Bursa'ya girerler. Bursa'da kurtarılır. Daha sonra Mustafa Kemal Bursa'ya gider. Bursa'da İstanbul'dan gelen hanımlar vardır. Kalabalık bir öğretmen grubu, hanım öğretmen grubu, yanılmıyorsam 300 dolayında gelirler. Erkek öğretmenler de vardır. Çok coşkulu bir öğretmen grubuna yeniden seslenir ve öğretmenler, kadın öğretmenler, erkek öğretmenler karma olarak oturmaktadır. Kadın öğretmenlerin yüzleri açıktır, yüzlerinde peçe yoktur ve yoğun alkışlar arasında Mustafa Kemal onlara bizim ordularımız savaş kazandı ama asıl görev yeni başlıyor. Savaşı henüz kazanmadık. Eğitim ordumuz Cumhuriyet'in kurulmasına daha zaman vardır. Yıl 1922 Eylül ayının sonlarına doğrudur ve Ekim başlarıdır.
Mustafa Kemal asıl savaşı eğitim ordusu verecek ve çocuklarımızı, ülkemizi cehaletten kurtaracaktır der. İşte Mustafa Necati ve yakın arkadaşı, ikisi de hukuk eğitimi almıştır, avukattırlar, öğretmenlik de yapmaktadırlar. Mustafa Necati ve Vasıf Çınar ikisi de şiiri severler, edebiyatı severler. Ahmet Haşim onların liseden öğretmenleridir. Ahmet Haşim'in sayesinde şiiri çok sevmişlerdir. Tevfik Fikret hayranıdırlar. Tevfik Fikret'i çok severler ve İstanbul'da hukuk okurlarken Tevfik Fikret'in damga vurduğu Galatasaray Lisesi'ni sık sık ziyaret ederler ve böyle bir liseyi İzmir'de de açmayı hayal ederler. Sonuçta hukukçu olarak İzmir'e döndüklerinde 1914'lerde İzmir'de Galatasaray Lisesi'nin kopyası bir özel okul açarlar. Çağdaş eğitim verilen bir özel okul. Ama sonra Birinci Dünya Savaşı başlar, arkasından işgal, arkasından Kurtuluş Savaşı ve Mustafa Necati ile Vasıf Çınar Kurtuluş Savaşı'na katılırlar. Yıl 1923, Vasıf Çınar Milli Eğitim Bakanı'dır. 1924'te ikisi otururlar ve birlikte Tevhid-i Tedrisat yasasını hazırlarlar. Meclise tasarı olarak sunarlar. Meclisten oylanır ve 3-4 Mart tarihlerinde 1924'te Tevhid-i Tedrisat, yani eğitimin birliği yasası çıkarılır. Arkasından Mustafa Necati Milli Eğitim Bakanlığı'nı devralır. Tevhid-i Tedrisat yasasına göre okullar açılacak, öğretmenler yetiştirilecek ve Mustafa Necati'nin söylediği gibi okulsuz köyümüz kalmayacak, öğretmensiz öğrencimiz kalmayacak. Biz bunun için Cumhuriyete söz verdik, ant içtik der. İlk yaptıkları çalışmaların başında dediğim gibi 1926 Gazi Eğitim Enstitüsü açılır ve çok büyük işlevi olmuştur Cumhuriyet eğitiminde Gazi Eğitim Enstitüsü'nün. 2. 1927'de öğretmenleri nasıl yetiştireceklerini düşünürler ve Mustafa Necati bunun için bir tasarı geliştirir. İki tane köy öğretmeni yetiştirmek için Kayseri ve Denizli'de köy öğretmen okulları açtırır. Bu iki okulla ilgili çalışmalar devam eder. 1941 yılında köy enstitüleri açılır. Cumhuriyet eğitimi çok şeyler başarmış ve sadece okul aç, öğretmen yetiştir, öğretmeni okullara gönderden çok okuma yazma oranı hemen hemen yok denecek kadar az. Harfleri de değiştirmişiz. Şimdi kullandığımız harfleri bilen yok. Millet mektepleri açılır. Millet mekteplerinde gündüz öğrenciler, gece anneler, babalar okuma yazma öğrenirler. Mustafa Necati'nin saymakla bitmeyecek Cumhuriyet eğitiminin kurulmasında, gelişmesinde katkısı saymakla bitmeyecek. Bu kadar başarıyı 4-4,5 yıla sığdırmış bir büyük öğretmenimiz. İyi ki yaşamış ve Cumhuriyet eğitiminin kurucusu Mustafa Necati İstanbul'a da el atar. Validebağ Korusu'nda örnek bir öğretmen hastanesi ile Türkiye'ye örnek bir öğretmen huzur evi yaptırır. O Validebağ Korusu 350 dekar alan içindedir ve doğal orman özelliğini büyük ölçüde sincaplarıyla, kaplumbağalarıyla, her türlü sürüngenleriyle, kuşlarıyla korumaktadır. Ama yıllardır orayı otoparka çevirmek, gökdelenler yapmak için yoğun bir girişim var, yoğun bir direniş var. Ben o direnen arkadaşlara, sevgili dostlara katkı sunmak için iki kez gittim. Mustafa Necati'nin heykelinin önünde, Mustafa Necati'nin önünde konuşma onuruna eriştim ve kitaplarımı yayın evimizin armağanı olarak Mustafa Necati kitaplarını çok sayıda oradaki arkadaşlara dağıttık. Validebağ Hastanesi'nin, eski hastanenin sonradan yanına yeni hastane yapılmış. Şu anda ne yazık ki Türkiye'nin örnek huzurevi, öğretmen huzurevi kapandı, kapanacak noktaya geldi. 20 kadar öğretmen var. Oysa çok sayıda öğretmeni alabilecek yapılanmaya sahip. Orada önemli sinema ve tiyatro oyuncularımız da yer alıyor. İncelersiniz, giderseniz onları da görebilirsiniz. Yaşamayanlar ışıklar içinde yatsınlar. Yaşamayanlardan Adile Naşit, Ve başta Adile Naşit, Hababam sınıfının bütün oyuncuları. Çünkü Hababam Sınıfı filmi Mustafa Necati'nin açtığı hastanede çekilmiş bir film. Kemal Sunal'dan tutun, Kel Mahmut hocamızdan tutun, hepsi ışıklar içinde uyusunlar diyorum. Mustafa Necati ile tanışın. Bu insanlar Türkiye'nin yüz akı insanlar. Yaptıkları çalışmalar bugün gölgelendi, hırpalandı, örselendi ama ne yazık ki biz bu hırpalanmanın, örselenmenin önüne geçemedik. Geçemeyeceğiz demek değil. Nazım'ın dediği gibi yeter ki soğumasın sol memenin altındaki cevahir diyor. Biz Cumhuriyet eğitiminden yanayız. Biz Hababam sınıfımızın öğretmenlerinden, öğrencilerinden yanayız. Biz Mustafa Necati'nin çocuklarıyız, öğrencileriyiz ve Mustafa Necati'yi sonuna dek yaptıklarıyla yaşatacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.